Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir oyunla karşınızdayız. Karton bardaklardan kule yapacağız. Önce yarışacağız, sonra çok büyük bir kule çıkmaya çalışacağız. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Hadi Yılmaz. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karton bardaklarla oynayacağız. Hadi başlayalım artık.
3, 2, 1, başla.
2,
Aferin. Aa, olmadı Zehra. Yılmaz arayı boş bıraktın. Yanlış yapıyorsun, düzelt oğlum. Evet, evet, güzel gidiyor. <laughs> Olmadı, olmadı. Düzelt. Çok yakın yapıyorsun. Birazcık şey yapabilirsin aralıkla. Kim yeniyor? Zehra önde gidiyor.
<laughs>
Yılmaz acele edersen yıkılabilir ama. Aferin kızım. Aferin kızım. Yetişiyor sana, yetişiyor Yılmaz. Aa.
Ama burası...
Sizce kim yenecek?
Ben. Ya sen yendin ya.
Bakacağız. Bundan sonra da çok büyük bir kule yapalım.
Tövbe tövbe. Ay baba 40-50 tane alalım. 40-50. Yuh.
Ya Zehracığım arada bir tane boşluk bırakmışsın. <laughs> Olabilir, tamam. Tekrar başla.
Ben geçiyorum. Ben geçiyorum.
Çocuklar çok heyecanlı.
Ben yanıyorum.
Acaba kim yenecek?
Ben. Çünkü ben önde gidiyorum.
Evet.
Ya sen ne?
Ablan yetişecek şimdi sana ama.
Niye? Nasıl? Aha. Nasıl yetişecek?
Zehra o aralık çok bırakmışsın. Oradan düşer. Birazcık yaklaştır. Hayır, hayır, hayır. Aa!
Ben kazanıyorum.
<laughs> Yıkıldı. <laughs> Tekrar yap, tekrar yap. Araya bir tane daha koy. Aferin. Yap, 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 yap.
Ben kazanıyorum.
Hadi inşallah bakalım.
Yalan yıkılmaz.
Çok sevinme. Seninki de belki yıkılır şimdi.
Niye? Ben dokunursam?
Hayır, öyle yok. Öyle hile olur.
Aa, toprağı olabilir mi?
Hayır, olmaz. Birbirinizin oyununa karışmıyorsunuz.
Karışabilirsin.
Dördüncü ayımda. Ben artık ayağa kalktım ya.
Evet, büyük. Kuleler uzuyor. Bakalım.
Peki.
Hemen hemen aynı gidiyorsunuz. Zehra yıkmasına rağmen Yılmaz'a yetişti. Aha. <laughs> Ne oldu Yılmaz? <laughs> Hadi tekrar başla, tekrar.
Hava atıyordun bana, ne oldu?
Hadi vaktimiz var daha, başla.
Anne, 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 ama abla büyüdü. Tekrar.
Hayır, ablam da yıktı, tekrardan başladı. Oyun bozanlık yapma. Başla. Ben sana dedim çok sevinme, yıkılır dedim.
Evet. Anne doğru söylüyor. Sen gidiyorum, sen ne kadar.
Ya Zehra'nınki de geliyor, bana doğru geliyor. Bana doğru <laughs> geliyor.
Ya, ay, ya, laga laga.
Ama ortalık koymuyorsunuz ki. <laughs> Çok çekişmeli bir yarışma oluyor bu.
Laga laga laga. Sen göreceksin Yılmaz. <laughs> Nasıl göreceksin?
Hadi bakalım. Kim görüyor?
Bence ablam gelecek.
<laughs>
Ya olmaz ki ya.
Oluyor oluyor, devam et.
Benimki sevgili oldu bak.
Ama bak bardakları orantılı koymuyorsun. Düzgün koyarsan eğer. Gene olmadı ama sen bilirsin. Yarışma senin yarışman, benim değil.
Anne ben kazanıyorum. Ben de sevgili yıkarım. Yıkayayım mı?
Hayır, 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 hayır. Hile yapmak yok.
Yıkmak var, yıkmak var.
Hayır, hayır. Önce bir bitirin. Ondan sonra beraber yıkarız.
Anne ben bacak kabasıyla yıkarım.
Ama sen de önüne bak. Yanlış koyuyorsun bardakları.
Niye?
Sonra yıkılıyor. Üzülüyorsun. Oyunbozanlık yapmaya çalışıyorsun bir de.
Hava çektirmeyeceğim bu sefer, benimki düşmesin. Bana hava atarsan o şey düşer Yılmaz. Hava atacaksın kesin bana, sonra düşecek seninki de.
Ha, evet, hava atıyor Yılmaz sana, sonra kendininki düşüyor.
Ben hava atarsam bu sefer benimki düşecek.
Zehra.
Le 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 le.
<laughs>
Bardağımı nereye kattın? Canım mı?
Hadi bakayım kim yapacak? Kiminki bitiyor?
Benimki.
Çok bağırmayın. Bağırınca da belki yıkılabilir.
Kula.
Biraz yavaş yavaş. Zehra.
Anne ben kazanıyorum.
Şu an oraya gelip bardakların hepsini dizmek istiyorum.
Niye? İzlemezsin. İzin vermiyor.
Zehra'nınki bitiyor. <laughs> Bitmedi. <laughs> Gene yıkıldı Zehra.
Nasıl bitiyor?
Bu kuleler hiç bitmeyecek sanırım.
<laughs> Bitecek. Yılmaz iki neden şu
Hayır, bitti. Yılmaz'ınki bitti. Çok az kaldı.
Ya.
Zehra seninkinin bir tanesi eksik. Zehra bir tanesi eksik. Zehra bir tane eksik bu tarafta.
Ne?
Bak bak bu tarafta. Gel gel gel.
Ne ya düştü?
İkisinin ortasına oraya koymayı unutmuşsun. Üstüne de koy. Tekrar koy.
Neden?
Hayır, bir tane daha koyman gerekiyor.
Kendimi kendi kimkini yapacağım.
Evet, bir tane daha alacaksın. Bir tane daha koy, bir tane.
Nerede?
Bak oraya, evet. Bir tane daha koy.
Nerede? Bak ben yeniden yapıyorum.
Evet. Bir tane daha üste koyarsan bitiyor. Aferin Zehra'ya. Zehra birinci oldu. Hadi Yılmaz yetiş artık.
Bana hava atarsa böyle olur o. O. Da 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 da.
Yıkacaksın, dikkat et.
Ben biraz şu ortalarda. Ben biraz daha büyük yap.
Bir tane daha, bir tane daha Yılmaz.
Ben biraz daha büyük.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapalım biz bunu?
Yıkalım.
Ama toplar nerede? Şu sepetin içinde toplar vardı.
Anne, anne, anne ben büyüğü alacağım.
Küçüğü al bence. Bence küçüğü al. İki tane küçük al.
Anne ben daha küçük alacağım.
Zehra kendini açtı, devam ediyor hala.
Anne ben bunu alacağım. Kırmızı.
Hadi Zehra sen de bir top al. Bir yıkalım şurayı. Ay bu taraftan. Gel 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 bu tarafa doğru gel.
Ama bunlar buraya geçecek. Al.
Gel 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 gel. Bir şey olmaz, ben alırım onları ya.
Anne hazır mısın?
Hadi hazırım. 1, 2, 3. Vah. Hepsi olmadı ama öbürünü de yıkmanız lazım. <laughs> Çok iyi oldu.
Anne.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Anne, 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 hay, anne da.
Evet, kulelerden sonra yarıştık ve şimdi de büyük kuleye geçtik. Başlayalım mı?
En büyük. Evet.
O zaman başlıyoruz. 3, 2, 1, başla.
2, 1, 0. Ben bu kadar alıyorum.
Kim yapıyor? Kim önde gidiyor?
Ben.
Ya da acele etmeyin. Yarışmıyoruz ya şu an.
Şu an yarışmıyorum.
Ne kadar büyük yapabileceğiz ona bakalım.
Bence 150 tane.
Aha, evet.
Anne bence 40-50 tane.
Hadi inşallah.
50, 40. 50.
Ama böyle düzenli koyun, ortalı ortalı koyun ki hemen yıkılmasın. Yılmaz bir tane daha koyacaksın araya oğlum.
Koyacağım.
Ha, olabilir.
Ya böyle bir şey olur.
Zehra, kardeşine bir yardım et anneciğim. Onu oraya koyamadı bak.
<laughs>
İki elini kullanarak arasını açabilirsin.
Yes,
Hah, evet, aferin.
böyle bir şey olur mu?
Şimdi daha iyi olacak. Bu kuleyi kim yıkacak?
Ben.
Ben yıkayayım mı?
Yok.
<laughs>
Anne sence biz ikimiz şöyle dedik bak anne. Bak ikimiz şöyle arkadan ittirelim, sonra biz koşalım hemen. Sonra biz ayaklarımızla itelim arabayı dedik.
Neyse hadi bir yapın da deneyelim.
Ya ben yukarıya yanmaya başlayayım mı? Sen başka da ben yapıyorum.
Ben yukarıyı yapıyorum.
Ben de
Yılmaz, Yılmaz. Hadi biraz oğlum hızlı yavrum. Çok güzel oluyor ama biliyor musun kuleler?
Evet gerçekten hem de içecek içeceğiz bunlarla.
Evet.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Allah dur.
Biz de böyle, siz de böyle yapın, sonra içeceklerinizi içebilirsiniz.
İsraf etmeyin, değerlendirin.
Anne, anne ben Fanta içeceğim.
Evet.
Tamam, iç ne istiyorsan iç. Bir bakalım nasıl oluyormuş.
Anne ben nerede içecektim?
Sayıyor musunuz yaparken? Sayabilirsiniz bence.
Anne burada sen. Ben üste geçtim. Yuh.
Bir bakayım, bir bakayım, bir bakayım.
Ben de üste geçtim.
Çok güzel oluyor.
Anne kule şu an.
Bence sen bu taraftan gitmelisin. Ablanın önüne gitme.
Anne o zaman düşüyor. Yo.
Yo, düşmez, ne düşsün?
Ondan daha ben ablama yardım edeyim.
Çok güzel oluyor ama.
Ben tarafa geçtim. Ben de siz de böyle şeyler yapabilirsiniz kardeşlerinizle. Mesela arabayı ittirirken ikiniz ittirebilirsiniz. Sonra böyle ayağınızla bardaklara vurabilirsiniz kardeşlerinizle birlikte.
Değil mi? Çok zevkli olur. Çok güzel olur. Ön tarafa 3 tane bardak düşmüş.
Mesela böyle kardeşlerinizi ben üste geçtim. Mesela sevmeli oyunlar oynayabilirsiniz böyle. Kavga etmeye gerek yok.
Çok güzel zaman geçirebilirsiniz değil mi?
Evet, dersiniz bitsin sonra videomuzu çekelim.
Ama önce ödevler. <laughs>
Ödevleri zaten yapıyoruz.
Evet. Önce ödevleri yapıyoruz.
Ama ödevler daha çok yetenekli.
Sonra oyun oynuyoruz. Evet aşkım. Ön tarafa bak, 3 tane bardak düşmüş. Arayacaksınız, bulamayacaksınız. Yıkacaksın yavaş.
<laughs> Benim bir tane bardağım kaldı.
<laughs> Bu arada abone sayımız 10.000'e ulaştığı zaman şanslı kişiye GoPro hediye edeceğiz. İnşallah. Yıkmıyoruz. Tekrardan yapıyoruz lütfen. Aha. Ben size söyledim ama ortalık oyun dedim. Siz niye böyle yaptınız şimdi?
<laughs> Anne tekrar yap.
Yap. Devam et. Çık yukarı. Haydi.
Ben ayakta yapacağım.
Ama ilk önce oturarak yapacaksın ki kule büyüdükçe ayakta yapasın. Yoksa dengesini kaybedersin.
Evet abla. Acaba ben de yapacağım. Ayakta yapmak daha çok kolay. Eğilmesi var.
Aa, evet, kenarları da yap. Zehracığım. Öyle değil. Evet.
Bardak kapmaca gibi oynayın işte. Mesela bardak kapmaca bile oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı. Bardak kapmaca mı?
Arkadaşlar böyle kapıyorsunuz, hemen koyuyorsunuz mesela. Onları da oynayabilirsiniz.
<laughs>
Biz şimdi görüşürüz diyelim ve ondan sonra
Yapamadın da ondan kaçıyorsun değil mi? <laughs> Hayır, o kule bitecek.
Bay bay yapalım, hala devam edelim.
Hayır, öyle olmaz. <laughs> Çok biliyorsunuz siz.
Mesela güzel laflar söyle öyle gitsin.
<laughs>
Hava atma da bari düşmesin şeylerimiz.
Aferin. Bak Yılmaz, çok güzel yapıyorsun. Hadi bak ablana yetişeceksin.
Ama yamuk yamuk koyuyor.
Ben çizmeli kedim.
Çizmeli kedi misin sen?
Çizmeli hava.
Sevgiler düştü.
Tamam, üste çıkın, çıkın üste.
Ben mesela lastikli yapmak önemli.
Evet, devam et Yılmaz, çok güzel oluyor.
He. Ama anne bak, bunlar bastırıyor.
Tamam, sen çok bastırma. Yavaş yavaş koy, yıkılmaz o.
Anne ben orta orta koyuyorum.
Tamam, ortalık koyacaksın zaten. Ama güzel yani, nazikçe, kibarca.
Durun bakalım. Şu ortaya da koyalım.
Evet, oluyor. Az kaldı.
Evet, benimki ama çok az kaldı.
Acele etmeyin, heyecanlanmayın.
Heyecanlanmıyoruz zaten.
Yeni bir oyun ya.
Hı hı.
Heyecanlandık.
Heyecanlandın mı? <laughs>
Sanki yeri yok. Bebekliğinde bile yaptın yani. Bir şey istemiyorum ben. Sanki yeri yok.
Şu ortaya da koyacağız da.
Hı hı. Oraya ama araya bir bardak koymayı unuttunuz. Orantısız oldu.
Anne ama öyle de güzel olmuş.
Ablan düzeltebilir orayı.
Evet, ben orayı düzeltebilirim.
Hayır Zehra.
Anneciğim.
Yıkmayın, yıkmayın.
Yıkmayın ya, yıkmayın.
Çok uğraşıyorsunuz bak.
Ulan yıkmasın.
Hadi bakalım. Zehra başarabil. Zehra bak bir bana. Önce şöyle biraz kenara dolup bardakları çek. Sonra orada yer açılır.
Ana! Bak şuraya. Benimkileri düşecek.
Bence şunları alalım.
Ha, ne?
İlk onları alalım bence ya.
Bir tane kuleyi çıkamadık, ne kadar zor. <laughs>
<laughs>
Sonuçta ama ders yapmak daha çok önemli arkadaşlar.
Anne zevkli bir şey de.
Evet, hadi önüne bak, şimdi orayı da yıkacaksınız.
Anne zevkli oyun da.
Acaba benim saçlarımı beğenmedi mi diye. Benim saçlarımı Beğenmedim diye yıkıyor mu?
Zehra bak bak bana bak şimdi. Orayla ilgili sana bir şey söyleyeceğim.
Durun. Yapma.
Ha, orayı evet en baştakini biraz çekersen orası da orantılı olacak.
Bakayım.
Evet aferin sana bak çok güzel oluyor.
Ben mi?
Ha sen. Ablan ablan.
Hayır, ben çok güzel yapıyorum. Ya abla oraya ben koyacağım.
Oluyor oluyor. Abla sana da izin ver.
Durun ben de koyayım. Az dur koyayım bir.
Tartışmayın, koyacak bir sürü yer var.
Biraz görüşürüz de. <laughs> Uwe. Uhuye. Ben yukarıda yapıyorum.
Uhuye mi?
Tövbe ya.
<laughs>
Yılmaz Aras yapamayınca kaçıyor.
Aa, çocukluğumuzdan beri bu bana Uhuye diyor sanki. Sanki ismim Uhuye'ymiş.
<laughs> Tabii Uhuye senin adın.
Arkadaşlar bu bebek...
Yıkılacak bak gene yıkılacak.
Arkadaşlar bu
Yavaş hareket edin, rüzgar olmasın.
<laughs>
bebekliğimden beri Uhuye Uhuye diyor bana.
Hadi bakalım bitiyor mu?
Evet.
Hadi bak çok güzel yıkacağız onu biz. Yavaş yavaş. Oldu mu?
Olmadı daha.
Dur dur Yılmaz. Oraya koyma oraya koyma. Öbür üste koy Zehra yıkılacak şimdi.
Hazır mısın? Dur Yılmaz. Dur dur.
Dur Yılmaz dur.
Ama bu anne ama bu tek bacak için bak. Tek bacak.
Geçen videomuzda kaşıklarla su taşımıştık. Bugünkü videomuzda bardaklardan kule ve yarışma yaptık.
Hazır mısınız? Dur Yılmaz. Dur Yılmaz.
Ve şimdi yıkıyoruz.
Bir.
Yık. Yavaş yavaş. 1, 2, 3.
Bir.
Oo, <laughs> çok güzel oldu.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Başarılar arkadaşlar. Yılmaz çıldırdı. <laughs>